Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Serkan Çayoğlu ve Özge Gürel'in bugünkü nikah töreninden ilk fotoğraflarını sizler için paylaşıyorum. Sizler de Serkan Çayoğlu ve Özge Gürel'in nikah masasından yepyeni görüntülerinden muhteşem kareler görmek istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Serkan Çayoğlu ve Özge Gürel'in nikah masasından yepyeni görüntülerini getirmeye devam edeceğim. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Eğer Serkan Çayoğlu ve Özge Gürel'in düğünlerinden yepyeni görüntüler izlemek istiyorsanız bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Yorumlarınızı yazmayı unutmayın. Şimdi ise sizleri videomu sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. Şimdilik benden bu kadar. Hoşçakalın.